Herkese merhabalar arkadaşlar. Fatoş Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi bu videomuzda aslanımızın gövdesiyle devam ediyoruz. Ben bacaklarımın hepsini tamamladım. Şu şekilde ön bacaklarım böyle iç içe gelecek şekilde. Gördüğünüz gibi baş parmakları. Ee, arka bacaklarım da şöyle göstereyim. Yine daha içlerini tam olarak doldurmadım. Doldurduğumda güzel bir şekillenecek. Şekil alacak. Bu şekilde. Ee, şimdi gövdemize hemen başlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken gövdemiz çok kolay. Zaten sadece sayılarını vereceğim. Ee, ilk etabını bir göstereyim. Ee, daha sonrasında sadece sayılarını zaten vermem yeterli olacak. Şimdi arkadaşlar e, bir sihirli halka yapıyoruz. Hemen e, bir, iki, üç, kolay ama biraz uzun sürüyor sadece örmesi. Hepsi bu kadar. dört, beş ve altı. altı sık iğnemizi yaptık. Hemen hafiften biraz çektirelim. Evet, karşıya ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sihirli halkayla yaptığımda evet karşı tarafa batıyorum. E, sık iğne yapar gibi e, kapatıyorum. Ama buradan saymaya başlıyorum. E, şimdi ikinci sıramızı çift çift gidiyoruz. Birinci çiftim, ikinci çiftim, e, ikinci çift, üçüncü çiftim, dördüncü çift, beşinci çiftim ve altıncı çiftim. Şimdi arkadaşlar altı tane artma yapmış oldum. Yani toplamda on iki sık iğnem oldu. Bunun arkasında hemen bağlayalım. Yani ben çiftleri yaptıktan sonra bunu sıktırıyorum. Öteki türlü e, karşıya basması gerçekten zor oluyor. Şimdi hemen iki düğüm atayım. Zaten içeride kalacak. Bu düğümleri mutlaka atın arkadaşlar. Hani gevşeme yapmasın. Yani hangi oyuncakta olursa olsun mutlaka atın bunları. Çünkü gevşediğinde delik olarak gözükür yani. Şimdi e, buradan sonrasında hemen bir işaret ipi takacağım.
Evet, ilk sıramızda altı sık iğne yaptık. İkinci sıramızda on iki sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi üçüncü sıramızı bir çift bir tek olarak devam edeceğiz. Şimdi bir çift bir tek, toplamda on sekiz sık iğnemiz olacak. Ee, üçüncü sıramızda. E, çiftle başlayıp tekle bitiyoruz arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. E, çiftle başlayıp çiftle bitiyorsa mutlaka bir sorun vardır. E, geriye e, dönüp bir sayın, bir bakın. Yani en azından oradan hatalı gittiğinizi anlarsınız. Zaten bir kere tutturdunuz mu sayıları sonrasında normal olarak gidiyor. Yani hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Evet, bir çift bir tek olarak devam ediyorum. Evet, zaten bu tekler altta yaptığımız e, çiftlerin üstüne denk geliyor. Çifti de yanına denk gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle yakın göstereyim. Bakın, çiftin üstüne denk gelmiş oluyor. Evet, tam bir e, on sekiz sık iğnemiz oldu. Şimdi işaret ipimi tekrar yukarıya aldım. Bu artmalarda mutlaka hep işaret ipimizi sürekli üste alalım. E, takibimizi e, kolaylaştırır. Şimdi dördüncü sıramızdayız. Burada da e, bir çift iki tek olarak devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi e, her sırada altı artış yapmış oluyoruz. E, hep altı artıyor çiftlerimizden dolayı. Bir çift. Bakın birinci tekim bu çiftin üstüne geliyor. İkinci tekim hemen yanındaki tekin üstüne geliyor. Her bir sırada altı artma yapmış oluyoruz. Yani e, üçüncü sıramızda on sekiz yapmıştık. E, on sekiz sık iğnemiz olmuştu. E, dördüncü sıramızda altı artma yapınca yani yirmi dört sık iğneye tamamlamış olacağız. Yani bu şekilde e, altı altı üstüne arttıra arttıra e, sayabilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar evet e, dördüncü sıramızda bir çift iki tek olarak tamamladık. İşaret ipimizi yukarıya aldık.
Evet, bu sıramızda bir çift üç tek olarak devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi bunu ben tabii burada örersem bayağı bir uzun sürecek. E, ben size hemen sayılarını söyleyeceğim. E, sonrasında e, devam edeceğiz. Şimdi e, altı sık iğne ile başladık. Bir üstünü e, çift çift yaptık. Bir üstünü bir çift bir tek yaptık. Bir üstünü bir çift iki tek yaptık. Şimdi bu sırayı da, yani beşinci sıramızda bir çift üç tek olarak devam edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar beşinci sıramız bir çift üç tek, altıncı sıramız bir çift dört tek, bir çift beş tek. Bu şekilde her sırada altı artma yapacağız. Ee, bunu tam bir çift on iki tek olana kadar öreceğiz arkadaşlar. Sonrasında tekrar devam edeceğiz. Bir örelim bir çift on iki tek olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bir çift on iki teke kadar ördüm. on dördüncü sıramızı örmüş oldum. Tam seksen dört sık iğnemiz var. Şimdi işaret ipimizi yukarıya alıyoruz. Hiçbir eksiltme, artma yapmadan tam on iki sıra boyunca düz olarak örüyoruz. on iki sıra düzümüzü örelim. Sonrasında tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi on iki sıramı da düz olarak ördüm. E, toplamda yine seksen dört ilmeğim var. Hiçbir şekilde değişmedi. E, en son on dördüncü sıradaydık. on iki e, sıra daha ördük. E, yirmi altıncı sıramızı örmüşüz. Hemen işaret ipimi yukarıya aldım. Şimdi arkadaşlar üç sıra boyunca kesim yapacağız. Şimdi e, bu sıramızda, yani yirmi yedinci sıramızda şimdi bir kesim yaptım. on iki tane örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi tekrardan bir kesim yapıyorum. Evet arkadaşlar, yine on iki örüyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Yine bir kesim yapıyorum. Şimdi tamamını ben size tek tek burada örmeyeceğim. E, sayılarını söyleyeceğim. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu sıramızı e, yirmi yedinci sıramızı bir kez on iki ör, bir kez on iki ör yaparak işaret yerimize kadar geleceğiz. E, toplamda altı tane kesim yapmış olacağız yirmi yedinci sıramızda. E, yirmi sekizinci sıramıza geçince bir kez on bir ör bu sefer. Birer sayı eksilteceğiz. Bir kez on bir ör, bir kez on bir ör, bir kez on bir ör. Yine altı kesim yapmış olacağız. Bir kez on birlerle tekrar işaret yerimize geleceğiz. Bir üst sırada tekrar bir kesim, bu sefer on tek öreceğiz. Bir kez on ör, bir kez on ör diye altı tane kesim yapacağız. İşaret yerimize geleceğiz. Tam üç sıra boyunca birer e, sık iğne eksilterek e, kesimlerimizi yapacağız. Her bir sırada altı e, kesim yapmış olacağız. E, şimdi bu üç sırayı örelim arkadaşlar. Sonrasında tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tam üç sıra boyunca her bir sırada altışar kesim yaptım. E, son sıram yirmi dokuzuncu sıramdı. E, tam altmış altı sık iğnem kaldı. Şimdi arkadaşlar tekrar işaret ipimi yukarı alıyorum. Yine e, hiç kesim e, artma yapmadan düz olarak tam iki sıra boyunca örelim. Yani otuz ve otuz birinci sıralarımızı örmüş olacağız. E, örelim iki sıramızı, devam edelim. Evet arkadaşlar, iki sıra düzümüzü de ördük. E, sık iğnelerimizin sayısında hiçbir değişim olmadı. Hala altmış altı sık iğne. E, şimdi buradan sonrası arkadaşlar artık iyice kolayladık. Biraz uzun sürecek ama en azından e, kolay gidecek. Şimdi tam işaret ipimi yukarıya aldım. İşaret ipimin olduğu yerden arkadaşlar e, bir tane çift yapacağım. Geri kalan kısmını olduğu gibi düz geleceğim. Yani tam otuz sıra boyunca bu işlemi yapacağız. Her otuz sıra boyunca her bir sırada bir tane artma yapacağız. Şimdi kayma yapar ilmekler. İlmekler kaydıkça yani bu tarafa gidecek. Şimdi diyelim ki beş sıra üst üste artmalarımızı alalım.
beş sıra sonra bir sık iğne önden alalım. Bir beş sıra daha onu örelim. Tekrar e, kafanız karışmasın, ben bunu hani izah ediyorum. E, yamuk yumuk olmasın diye söylüyorum. Tam orantılı gitsin diye söylüyorum. beş sıra üst üste böyle getirin artmaları. Ve e, altıncı sırada mesela e, bir tane sık iğne önden alın. E, onu da beş sıra böyle üst üste getirin. Tekrardan e, önden alın. Bu şekilde yani e, artmaları birer sıra e, dağıtım yapmış oluyoruz. Çünkü bu tarafa gittikçe biz e, ortalamaya çalışacağız bunu. Tam otuz sıra boyunca dediğim gibi e, her bir sırada e, bir artma yapacağız. Şimdi altmış altı sık iğnemiz var. otuz sıra e, artma yaptıktan sonrasında e, tabii ki de e, altmış altı, otuz yani tam doksan altı sık iğneye ulaşacak. E, şimdi otuz sıramızı örelim. Sonrasında tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, tam otuz sıra boyunca e, her bir sırada bir artma yaptık. E, altmış birinci sıramızı ördük. Tam doksan altı sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi işaret ipimi yerini e, şu şekilde takip ettiğimde tam buraya geliyor arkadaşlar. Şimdi e, hemen işaret ipimizi yukarıya alalım. Evet, e, hiç eksiltme artma yapmadan e, tam bir sıra boyunca düz olarak örelim. Yani bu ördüğümüz sıramız, şimdi ördüğümüz sıramız altmış ikinci sıramız olmuş olacak. Şimdi bu sırayı da örelim düz olarak. Ee, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, e, bir sıra düzümü de geldim. altmış ikinci sıramı ördüm ve buradan itibaren altmış ikinci sıradan itibaren e, artık kapatma işlemine başlıyoruz. E, şimdi arkadaşlar buradan sonrasında e, çok basit. Şimdi hemen e, işaretimin e, yanına yerine gelmiştim zaten. Hemen bir kesim yapıyoruz. İşaret çok önemli değil artık, zaten döne döne bitireceğiz. O yüzden e, hiç sorun değil yani. Oraya kadar gel, gelelim. Önemli olan o. E, şimdi bir kesim yaptım. Bir, iki, e, sık iğne ördüm. Şimdi tekrar bir kesim daha yaptım. Yine bir, iki ördüm. Yani bu şekilde arkadaşlar, e, bir kez iki ör veya iki ör bir kez, artık nasıl derseniz, e, bir kez iki ör, bir kez iki ör şeklinde yaparak, e, döne döne, e, vücudumuzu kapatacağız. E, en sona geldiğinizde arkadaşlar, e, iğne ile de kapatabilirsiniz. Son, e, yani şimdi bu yaptığımız kesimleri iğne ile de yap-, yapabilirsiniz. E, daha önceki, e, örneklerimde göstermiştim. E, koçta olsun, e, başka ne vardı? Kaplan vardı mesela. E, Eva ka-, kaniş köpeğim vardı. Onlardan da kapanış işlemlerine bakabilirsin, ka-, bakabilirsiniz. Kafasında ve vücudunda bu işlemleri gösterdim. İğneyle kapanış şeklini. E, bu, bu şekilde de kapatabilirsiniz. Ama normal örerek de hani sivrildi, e, veya pot yaptı şu bu falan gibi düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü oralarına zaten kürkü gelecek, kapanacak. E, dikeceğiz, oralar içeride kalacak. O yüzden çok çok önemli değil. E, önemli olan bunu kapatmanız. Bunu şimdi içini hiç doldurmadım ben. E, bir kısım kapattıktan sonra doldurma işlemine başlayacağım. Hem dolduracağım hem kapatacağım. Yani, e, do-, kapattıkça biraz daha sıkılaştıracağım elyafları. Bu şekilde kapatacağız. E, ilk başladığımız yer popo kısmımız olacak. E, kapatma işlemini yaptığımız yer, e, de kafa tarafına gelecek. Yani boyun kısmına gelecek. Bilginiz olsun. E, şimdi bunu ben kapatayım. E, bacaklarımızı da göstereceğim ben size. E, nasıl dikmemiz gerektiğini. Nasıl dikmemiz derken yani nasıl yerleştirmemiz gerektiğini göstereceğim. Çünkü dikme işlemine çok fazla girmeyeceğim. E, çünkü diğerlerinde yani dikme işlemleri hep gösterdim. Hani çok kafanız takılırsa dediğim gibi diğer örneklerime de, e, diğer tariflerimde de bulabilirsiniz. Bacak mesela eve kaniş köpek, e, te falan çok detaylı gösterdim bunları. Ka-, e, kaplanda detaylı gösterdim. Vücuda bacak eklenişini. E, şimdi bunları da, e, sadece hangi bacaklar nasıl yerleşecek bunu da göstereceğim size. E, daha sonrasında bitireceğiz. Şimdi hemen kapatma işlemimizi yapalım. E, sonrasında dediğim gibi bacakları göstereyim ve videomuz bitmiş olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi vücudumuz bitti. Bu şekilde şu, e, kısım boyun kısmımız, burası popo kısmımız olacak. E, şöyle söyleyeyim. Şimdi düz ayaklar öne gelecek. Ön bacak diye örmüştük zaten. Bunları bu şekilde, şimdi ben daha tam içlerini doldurmadım. Dikerken, e, bir yandan dolduruyorum, bir yandan, e, dikiyorum arkadaşlar. Şu şekilde olacak.
Bunu iyice ortalayın. Ee, yani böyle geriden dikmeyin. Biraz ön kısımdan olsun. Öne, öne gelsin yani. Ee, daha sonrasında da arka bacaklarımızı e, biraz popomuza doğru dikelim. Bu şekilde. Yani öte, bir diğerini ben biraz daha içeriden diktim ama e, biraz daha böyle popoya doğru dikersek çok daha iyi olacak. E, bacağımızı da bu şekilde dikeceğiz. Bu bacakları e, dikerken arkadaşlar şöyle bir öneride bulunayım ben size. Yani ben öyle yapıyorum. Dört bacağı da iğneliyorum bu şekilde. E, iğnelerle bunları bu şekilde sabitliyorum. Daha sonrasında e, düz bir zemine oturtturuyorum. Tam e, ayakları oturması için. E, oturduğu zaman e, o zaman yani o şekilde dikmeye başlıyorum. E, bilginiz olsun. Siz de o şekilde yaparsanız daha kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Şu e, eğimli kısım gövde kısmı, yani aşağı gelecek. Bilginiz olsun. Şu artmaları yaptığımız kısım e, aşağı doğru bakacak. E, tam gövdemiz olacak. Çünkü e, göğüs kısmı olacak. Öyle söyleyeyim. E, yani bu şekilde yapılacak arkadaşlar. E, gövdemiz şimdilik bitti. E, daha sonrasında kafaya başlayacağız inşallah diğer videomuzda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone de olursanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. E, diğer videomda, kafa videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.